Başladığını işaret ediyor. Çünkü Gebze'de aday yokken hiç telefon açmayanlar, hiç ne var ne yok orada kimsesizsiniz, neler oluyor, neler bitiyor demeyenler konuşmanın başlangıcından beri Gebze şöyle oldu, Gebze böyle oldu. Abi bu saatten sonra yemezler, kimse kusura bakmasın. Şimdi Gebze'de çaresiz değil ama kimsesiz bir örgüt varken ortada umutsuzluk, kimsesizlik, manevi desteksizlik varken mücadele eden meclis üyelerimizi, kadın kollarımızı, gençlik kollarımızı ve yılmadan sokaklarda dolaşan tüm Gebze örgütü mensuplarımızı buradan saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Mehmet abi Erkan Baş'a değindi ama eminim ki bu salonda Erkan Baş'ı benden iyi tanıyan yoktur. Erkan Baş bu partide sürece eleştiri yapan, partilinin üstüne mikrofon atan bir genel başkan. Cumhuriyet Halk Partililer tarafından biraz zor sorular sorulduğunda ya Cumhuriyet Halk Partililer ta tek partili dönemdeki gibi içten yanmalı motor gibi örneklemeler yapan bir partinin genel başkanı. Erkan Baş'ı biz yormadık. Erkan Baş zaten hiç yorulmadı. Haftanın yedi gününün bir günü Gebze'deydi. Diğer altı günü de partisinin aday çıkardığı il, il ilçelerdeydi. Tabii bu kentte birçok parti büyüğümüz var, birçok milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız var ama o dönem ne yazık ki yanımızda olmadılar. Çalışma yapmak için çağrıda bulunduğumuzda da büyükşehir adayımız geldiğinde ya aday yok ki niye Gebze'ye gidiyorsun gibi söylemler bulundular. Benim bu döneme ait gerçekten birçok şey unutulacak, şey yapılacak ama aday yok ki Gebze'ye niye gidiyorsunuz kelimesi yüreğime oturmuş durumda. Uzun sürede bu kelimeyi unutmayacağım. Hikayemiz bitmedi, daha devam ediyor tabii ki. Biz o süreçte diğer ilçelerdeki adaylarımız Kocaeli'deki iddiamızdan sebep sustuk, kan, kan kustuk, kızılcık şerbeti içtik dedik ama herkes bizi uysal koyun sandı. Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi Gebze Örgütü aday adaysız değildi. Birbirinden değerli, resmi süreçte adaylık başvurusunu yapan Sayın Barış Tatoğlu az önce buradaydı. Ve süreç dolduktan sonra da bazı çağrılar üzerine başvuru yaptırılan önceki dönem Ardahan Milletvekilimiz Ensar Öğüt ve Giresun Dernekler Birliği Başkanı Hatem Soysal aday adaylığı başvurusu. Hatem Soysal'ınki örgütün haberi olmadan Ensar Öğüt'ünki de örgütün haberi olarak genel merkez üzerine başvurular yapıldı. Tabii biz o süreçlerde bölgenin raporlarını, hangi adayla daha başarılı olacağımızı, Yaklaşık yüz yirmi altı tane il derneği, yaklaşık seksen tane S T K'dan aldığımız raporları genel merkezimize ilettik. Fakat parti meclisimiz ve M Y K'mız böyle bir durumu uygun gördüler. Biz de bu partinin öz evlatları olarak, biz de örgütlülük bilincimizle bu kararı kabullendik ve en iyi şekilde süreci nasıl götürürüz derken e, genel merkezimizin bize meclis listemizde gireceğimiz söylemini yaptıktan sonra Kocaeli'de fermuar sistemle ön, ön seçim sistemini yaptık. Çıkan arkadaşlarımızla gece gündüz sokaklarda Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gebze'de var olduğunu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gebze'de mücadelesinin devam ettiğini ve Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi ciddi anlamda bir başarı sağlayacağı inancını seçmenlerde o algıyı kaybettirmemek adına gece gündüz mücadele ettik.